Kurgusal karakterler açısından gerçekten garip bir dönemden geçiyoruz. Herkesin siyah veya beyaz olduğu, iyi ve kötü ayrımının kolay yapıldığı dönemden, ana karakterlerin dahi bir anti kahraman olduğu ve sık sık kötü karaktere acıdığımız veya ona hak verdiğimiz bir döneme geçiş yaptık. Bu geçişi sağlayan yapım ne oldu sorusuna net bir cevap vermekte zorlanıyorum. Geçtiğimiz 15-20 yıl içerisinde öyle yapımlar, bize öyle kötü karakterler sundu ki sık sık çevremdeki ve sosyal medyadaki insanların yapımdaki ana karakterden çok kötü karakterle ilgili konuştuğuna denk geldim. Peki bunun sebebi ne? Neden günümüzdeki yapımlardaki kötü karakterlere bu kadar sempati duyuyoruz? Bu videoda bu sorunun cevabını arayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Those people, Pete, those people up there, the rich and the powerful, they do whatever they want. Guys like us, you and me, they don't care about us.
Öncelikle hemen aradan çıkartmak istediğim bir durum var. İnsanlar sık sık anti kahraman ve kötü karakter ikilisini birbiriyle karıştırıyorlar. Anti kahramanlar her zaman genel ahlaka uygun hareket etmeseler veya iyi karakterler kadar idealist olmasalar bile kendilerince doğru olanı yapmaya çalışan ve masumlara zarar vermeyen isimler. House ne kadar sinir bozucu bir yavşak olsa da amacı hiçbir zaman masum birine zarar vermek olmuyor. Yani çoğu zaman. Dexter gözünü kan bürümüş bir katil olsa da sadece suçluları avlıyor. Aynı Punisher gibi. Deadpool her ne kadar deli olsa da en azından 7 yaşındaki bir çocuğu zehirlememesi gerektiğini bilecek kadar makul birisi gibi gibi. Örnekleri çoğaltabiliriz. Peki bunu niye anlattım? Video içerisinde bahsedeceğim çeşitli isimleri anti kahraman olarak görüyor olabilirsiniz ama değiller. Bunlar kendi serilerinin ana karakterleri olmaları bir yana aynı zamanda kötü karakterler. Kötü karakter denince çoğu zaman insanların aklına ana karakterin karşısındaki karakter geldiği için önden bu açıklamayı yapmak istedim. Eğer bu konuda da anlaştıysak bu sefer gerçekten başlayalım. Bir karakteri sevme sebebimiz kişiden kişiye değişebilir. Kimilerinin hiç sevmediği bir karakteri siz çok severken sizin çok sevdiğiniz bir karakteri ise herkes o kadar sevmiyor olabilir. Zevkler ve renkler sonuçta. Ama temel haliyle gidersek bir kötü karakteri sevmemiz için genelde 3 ana etmene ihtiyaç duyarız. Karakterle empati kurup onu anlayabiliyor muyuz? Karakterin kişiliği yeterince ilgi çekici mi? Karakter konuştuğu zaman söylediği şeylere hak veriyor muyuz? Videoda da bu 3 ana etmen üzerinden gideceğiz. Evet, farkındayım. Bunların hiçbirine sahip olmamasına rağmen çok sevilen, hatta bir kişiliği bile olmamasına rağmen bir ikon haline gelen birçok kötü var. Hatta illa kötü olmasına da gerek yok. Gordon Freeman falan bunun en büyük örneği. Ama başta da dediğim gibi zevkler ve renkler. Bir karakteri sevmemiz için o karakterin illa da derin bir karakter olması gerekmiyor sonuçta. Yaralar bir kötü karakteri seyircinin gözünde sempatik bir hale getirmenin çok klasik bir yoludur. İster istemez o karaktere karşı yumuşarız, hatta ona acırız bile. Kim bilir başına ne gelmiştir de o yaraları edinmiş ve ardından şu anki haline gelmiştir. Yara denince de aklıma gelen ilk karakter Last Airbender'daki Zuko oluyor.
Eskiden bu yaranın benim için bir damga olduğuna inanırdım. Sonsuza dek avatarı kovalayacak yersiz yursuz prensin damgası.
Ama son zamanlarda özgür olduğumu, kaderimi tek başıma belirleyebileceğimi düşünmeye başladım. Bu damgadan asla kurtulamasam da.
Serinin başında Zuko oldukça sinir bozucu ve amaçsız biri gibi tanıtılsa da seri ilerledikçe ve biz kendisinin geçmişiyle ilgili daha fazla şey öğrendikçe her seferinde ona karşı daha da ısınırız. Zuko bu hale bile isteye gelmemiştir. Çevresi veya daha doğru bir tabirle ailesi onu bu hale getirmiştir. Avatar'a karşı da şahsi bir düşmanlığı yoktur. Onun tek isteği babasının ve Ateş Ulusu'nun gözünde tekrardan önemli ve saygı duyulan biri olmaktır. Ailesinin gözüne girmek isteyen bir çocuktan farksızdır yani. Aslında hepimiz gibidir. Seri boyunca birçok kez başarısız olur. Yer yer dalga konusu haline gelir. Geçmişiyle ilgili şeyler gördüğümüz zaman yine başarısız olduğu anlar karşımıza çıkar. Zuko az önce de belirttiğim gibi aynı bizim gibidir. Tek isteği çevresindekiler tarafından kabul edilmek ve kendisine saygı duyulmasıdır. Onu bu kadar etkileyici kılan şey şu ana kadar yazılmış en insan karakterlerden biri olmasıdır. Peki kendisine baktığımızda kendimizi gördüğümüz tek kötü Zuko mu? Tabii ki değil. Arthur Fleck bunun müthiş bir örneği.
If it was me dying on the sidewalk, you'd walk right over me.
Zuko ailesi yüzünden bu hale gelirken Arthur doğrudan toplumun kendisi tarafından bu hale getirilir. Toplum sizi çeşitli sebeplerden ötürü bu hale getirebilir. Arthur ve Vulture'da olduğu gibi bunun sebebi sınıf çatışması olabilirken Amy'de cinsiyet, Killmonger'da ise etnik azınlık olmanız öne çıkar. Arthur'a dönersek, Murray'i öldürdüğü sahnede de bu durumu kendisini izole eden ve hor gören topluma da açık açık söyler zaten. Herkesin içerisinde bir Arthur vardır. Kötü geçen bir günden sonra hepimizin ona dönüşme ihtimali var. Bu karakterlere sempati duymamızın en büyük sebebi de bu işte. Bazen hepimiz kötü şeyler yapmak istiyoruz. Belki bize yanlış yapan birinden intikam almak istiyoruz. Ama bunu yapmayız çünkü ahlaken doğru değildir. Kendimize yakıştıramayız. Bu tarz kötüler ise bizim o eşiği geçmiş halimizdir. Bizim yapmak isteyip de yapamadıklarımızı yaparlar. Herkesin içinde taşıdığı o karanlığın bir yansımasıdır onlar. Bazı karakterlerse bunun tam tersidir. Karanlığa gömülmüş olsalar da içlerinde hala aydınlık bir taraf vardır.
I feel the good in you, the conflict.
İçeride bir yerlerde hala bütün bu işlere girişmeden önceki halinden bir şeyler kalmıştır ama o kadar karanlığın içerisindedir ki bir türlü içindeki ışığı ortaya çıkartamaz. Hayatı artık bir bataklıkta çırpınmaya dönmüştür. Battıkça çırpınmaya devam eder. Çırpındıkça da batmaya. Bu kategoride aklıma gelen ilk isim Walter White.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Aslında amaç olarak baktığımızda Walter'ın gayet iyi bir amacı var. Ölmeden önce ailesine bırakabildiği kadar fazla para bırakmak istiyor. Bunda yanlış olan ne var ki diyebilirsiniz ama Walter'ın amacı en fazla bir sezon boyunca buydu.
Daha fazla para kazandıkça ve güçlendikçe Walter yavaş yavaş yok olmaya ve Heisenberg ortaya çıkmaya başladı. İnsanlar sürekli spesifik bölümleri gösterip işte Heisenberg burada ortaya çıktı diyor ya, Heisenberg aslında ikinci sezonda bile oradaydı. Sadece siz fark etmekte zorlanıyordunuz. Kendini iyi gizlemişti. İzlemeyenler olduğu için spoiler vermek istemiyorum ama Walter'ın seri boyunca işlediği cinayetler, yediği boklar ve bütün bunların sonuçlarını düşündüğünüzde gerçekten değdi mi bütün bunlara demekten kendinizi alamıyorsunuz. Peki buna rağmen Walter neden bu kadar fazla seviliyor? İş hikayeyi kimin gözünden izlediğimizde bitiyor aslında. Walter'ın başlangıçtaki naifliğini ve amacını bir kere gördükten sonra serinin devamında ne yaparsa yapsın ona karşı çıkmanın veya kötü biri olduğunu düşünmenin ne kadar zor olduğunun farkındayım. İnsanlarla Walter üzerine tartıştığımda sık sık ama ailesi için yaptı argümanını duyuyorum. Bu da aslında tezimi doğruluyor. Hepimiz Walter'ı bu amaç için yola çıkarken gördüğümüz için ne yaparsa yapsın bundan kopamıyoruz. İşlediği her bir suçtan sonra o suç için bir gerekçe göstermeye çalışıyoruz. Aslında başına gelen bütün felaketler kendi bok yemesi olsa da ister istemez çektiği acılara biz de üzülüyoruz. Walter'a duyduğumuz sempatinin bir kısmı ise kendisinin bir underachiever olmasından geliyor. Hayatı boyunca potansiyelinin altında kalmış. En yakın arkadaşlarıyla kurduğu şirketin hisseleri milyar dolarlarla ölçülürken kendisi lisede öğretmenlik yapan 5 kuruşsuz ezik birisi. Haliyle seri boyunca bu karakterin yükselmesini ve insanların ona hak ettiği saygıyı göstermesini istiyoruz. Ve demiştim ya bu karakterlere bakınca kendimizi görüyoruz diye. Dürüst olalım, kaçımız gerçekten potansiyelimize ulaşabildiğimizi düşünüyoruz ki? Underachiever hikayelerinin satmaya çalıştığı şey de bu. Walter'ın hikayesini, yükselişini ve düşüşünü takip etmek bu yüzden bu kadar zevkli. Olay sadece yazım kalitesinde bitmiyor yani. Karakterin yavaşça bir canavara dönüşmesi konseptini işleyen bir diğer karakterse Michael Corleone.
If anything in this life is certain, if history's taught us anything, it's that you can kill anyone.
Michael ilk filmin başında aslında bize oldukça idealist ve ailesinin bu saçma sapan mafya işleriyle alakası olmayan bir karakter gibi tanıtılır.
It's my family, Kay. It's not me.
Zaten mafya işine de çok istediğinden girmez. Amacı ailesini korumaktır. Buna karşılık 3 film içerisinde Michael'ın nasıl çevresindeki herkesi kendisinden uzaklaştırdığına ve ailesi başta olmak üzere onlara ne kadar zarar verdiğine birinci elden şahit oluruz. Buna karşılık ona kızamayız. Bu işlere isteyerek girmemiştir ki. Ayrıca dünya zaten adil bir yer değildir. Michael ihanete de uğramıştır. Bu şekilde bahaneler uydurur dururuz. Karakterin düşüşünü ve yükselişini birinci elden deneyim ettiğimiz için hatalarını görmek istemeyiz. Çünkü çoktan ona bağlanmışızdır bile. Hatta o kadar bağlanırız ki Michael'ın karşısında duranların cezalandırılmasını isteyecek kadar ileriye gideriz. Peki karakterimiz bir underachiever değilse veya hikaye bir yükselme hikayesi anlatmıyorsa, yani karakterimiz hali hazırda olmuş bir karakterse, mesela Tony Soprano veya Nucky Thompson gibi, bu karakterlere duyduğumuz sempati nereden geliyor?
Are you in the mafia?
Am I in the what?
Whatever you want to call it. Organized crime.
That's total crap. Who told you that?
Bunun cevabı karakterin çevresindeki suçlulara göre daha insansı hissettirmesi diyebilirim. Durduk yere birini öldürmüyorlar. Daha dikkatliler ve ailelerine gerçekten değer veriyorlar. Yani Nucky için bunu tam diyemesek de Tony gerçekten ailesi ve arkadaşlarına değer veriyor. Kendi biçiminde tabi.
Tony.
Shut up.
Tony!
Empati kurabildiğimiz bu kötü karakter türünün son ve en vurucu olanı ise Darth Vader'dan başkası değil.
Vader was seduced by the dark side of the Force.
Star Wars'u ne zaman izlediğiniz Vader'a olan bakış açınızı epey değiştiren bir durum. Ben A New Hope'u henüz popüler kültür bilgim neredeyse hiç yokken izlediğim için Vader bana dünyanın en iyi kötü karakteri gibi gelmişti. İnsanların sık sık Star Wars izledikten sonra Vader'a karşı bir hayal kırıklığı yaşadığını görüyorum. Kimse beklediği kadar iyi yazılmış bir kötü bulamıyor karşısında. Bunun sebebi Vader'ın çıktığı yılla alakalı. Bir zamanlar iyi olduğu söylenen, daha en başta belirttiğim gibi yaraları bulunan, sonda iyi tarafa geri dönen, prequel'ı izledikten sonra aslında bu yola çok da isteyerek çıkmamış olan, yaşadıkları ve düzene karşı olan tepkisinden ötürü Anakin'in Vader'a dönüştüğünü görmek dönemi için benzersiz bir deneyim. Sonraki yıllarda çıkan birçok karaktere de ilham veriyor bu yönüyle. Karakterin çok havalı ve korkutucu bir figür olması tabii ki popülaritesinde büyük bir etmen ama dönemdaşı olan karakterlere olan popülerliğine baktığımızda sadece havalı olmanın yeterli olmadığını görebilirsiniz diye düşünüyorum. Peki ya bir karakterin insanlıkla hiçbir alakası yoksa? Hayır, slasher filmi kötüleri gibi yaratıklardan bahsetmiyorum. İnsan suretinde olan ama insanlıkla bir ilgisi olmayanlardan bahsediyorum. Anton gibilerden yani.
If the rule you followed brought you to this, of what use was the rule?
Onlara neden sempati duyuyoruz? Şu ana kadar bir psikopatın beyaz perdedeki en gerçekçi yansıması olan Anton aslında epey ilginç bir karakter. Kendisinin geçmişine dair bir şey bilmiyoruz. Hatta genel olarak kendisiyle ilgili pek bir şey bildiğimizi söyleyemeyiz. Yani kendisiyle bağ kurabileceğimiz, bir benzerlik bulabileceğimiz veya empati kurabileceğimiz bir şeye sahip değil. Buna rağmen film boyu kendisini izlemekten kendimizi alamayız. Her bir sahnesinde bizi diken üstünde tutar. O, bildiğimiz kötüler gibi değildir. Yaptıkları bir yandan kaotik dururken bir yandansa aşırı hesaplanmış ve üstüne düşünülmüş gibi hissettirir. Silah olarak kullandığı oksijen tüplü saçma şey, saç modeli ve konuşma stili ne kadar tuhafsa kendisi bir o kadar sakindir. Bir yandan entropinin yani kaosun vücut bulmuş hali gibi hissettirirken bir yandan da kader kavramının vücut bulmuş hali gibi hissettirir. Anton'a duyulan sempati aslında büyük oranda saygıdan oluşur diyebiliriz. Veya korkudan. Kendisiyle ilgili özel bir video çekmeyi zaten düşünüyorum. Benzer bir durumu Hannibal için de söyleyebilsek de Hannibal'ı Anton'dan ayıran şey kendisiyle ilgili epey bir bilgiye sahip olmamız ve neden bu hale geldiğini bilmemiz. Videonun başında da belirttiğim gibi karakterin bu hale gelmesine hak vermemiz gerekmiyor. Bilmemiz yeterli. Nasıl ki empati kurduklarımızın zirvesi Vader'sa bu cani denebilecek kötülerin zirvesi de Dark Knight'taki Joker.
Joker'i sadece kaosun vücut bulmuş hali şeklinde tanımlamak çok zor. Kendisini sadece bir cümle veya birkaç kilit kelime ile tanımlamak da epey zor. Heath Ledger'ın Joker'i aslında birçok farklı etmenin birleşmiş hali. Anton ve Joker'in izleyicide yarattığı etki kesinlikle aynı değil. Anton insanlar tarafından korkulan bir figürken Joker Dark Knight filminin dinamosu. Herkes anlamlandıramadıkları bir hazla beraber bu ruh hastasının Gotham'ı yerle bir etmesini izliyor. Kendisi tam da filmde de söylediği gibi kaosun elçisi, anarşinin vücut bulmuş hali. Tek amacı Gotham alevler içinde yanarken bu curcunayı en ön sıradan izlemek. Yani kahraman kavramının tam anlamıyla bir antitezi. Kaosu sahte düzenin altına oymak için kullanıyor. Gerekli şartlar sağlandığı sürece düzenin en temiz adamının bile ne hale gelebileceğini bütün şehre gösteriyor. Kusursuz olduğu iddia edilen sahte düzene karşı baş kaldıran ilk kişi o. Sıradaki kategoriye geçmeden burayı şöyle bitirmek istiyorum. Bütün bu ruh hastalarını sevme sebebimiz en temelde ilgi çekici olmaları. İyi bir karakterin veya gündelik hayatta karşımıza çıkabilecek birinin asla gelemeyeceği bir seviyede bu isimler. Hayatımız boyunca bize iyi ve kötünün ne olduğu, doğru ve yanlışın neler olduğu anlatılır. Bu kategoridekiler ise bize anlatılan bütün o kötülüğün vücut bulmuş halidir. Bu yüzden onları izlemekten kendimizi alamayız. Yaptıkları eylemlerin hiçbirini onaylamayız ama tamamen karanlığın içine gömülmüş birini izlemekten de vazgeçemeyiz bir türlü. Günümüzde Kaptan Amerika, Luke Skywalker veya Superman gibi karakterlere olan ilgi azalırken bu karakterlere olan ilginin artma sebebi de bu işte. İyi olmak zaten yapmamız gereken şey olduğu için yeterince ilgi çekici değil. Bunda tabii iyi karakterlerin çoğu zaman kahramanın sonsuz yolculuğu formülünü uygulamalarının da etkisi var. Ama hadi ona da başka bir videonun konusu diyelim. Bazıları ise haklıdır. Ki en tehlikeli olanlar da aslında onlardır. Onları gördüğümüz her sahnede ağızlarını açmamaları için dua ederiz. Çünkü biliriz ki konuşmaya başladıkları anda onlara hak vermeye başlayacağız. Yazımı en zor olan da aslında bu karakterlerdir. Kötü karakter amacını öyle bir anlatmalıdır ki çözüm yolu ne kadar vahşi olursa olsun dediklerinde mantıklı bir şeyler bulabilelim. MCU'daki Thanos buna müthiş bir örnek.
With all six stones, I could simply snap my fingers. They would all cease to exist. I call that mercy.
Orijinal Infinity Gauntlet serisinde Thanos'un amacı Mistress Death'i etkilemektir. Yani bayağı bildiğiniz kız meselesi için evrenin yarısını yok eder Allah'ın ruh hastası. MCU'da ise işin rengi değişir. Thanos'un amacı evreni yok etmek değil, onu yaşatmaktır. Mevcut kaynaklarımız herkesi doyurmaya yetmediği için evrenin sonu gelmiştir. Thanos da bunu engellemek için evrenin yarısını gözden çıkarmaya hazırdır. Çözüm yolu tabii ki hak verebileceğimiz bir şey değil ama amaç itibariyle baktığımızda kötülükten çok uzak bir amacı vardır Thanos'un. Veya bir diğer örnek olan Madara'ya bakalım. Bütün hayatı savaşmakla geçmiş olan Madara'nın tek isteği savaşsız ve huzur dolu bir dünya. Dünya barışını sağlamanın tek yolunun ise insanlığın elinden özgür iradesinin alınması gerektiğini düşünür. Herkes sonsuza kadar mutlu olacağı bir rüyada yaşarsa kimse zarar görmez sonuçta. Güvenlik ve özgürlük karşıtlığı serilerde sık sık gördüğümüz bir konsept aslında. Başka bir videoda belki bu konuya daha derinlemesine inerim.
Benzer bir diğer isimse Light Yagami. Light'ın amacı da huzur dolu bir dünya yaratmak. Dünya barışının sağlanması için kötülerin yok edilmesi gerektiğini düşünüyor. Eğer suçlular olmazsa kimsenin başına kötü şeyler de gelmez. Bu üç karakterin hiçbirine hak vermiyorum bu arada. Çözüm yolları hiçbir şekilde kabul edilebilir şeyler değiller ki zaten bu yüzden adı üstünde kötü karakter bunlar. Öbür yandansa amaçlarını anlayabiliyorum ve buna saygı duyuyorum. Bu kategoride bahsetmek istediğim son karakterse Miguel O'Hara. Kendisi diğer 3 karakterden epey bir ayrılıyor benim için. Çünkü Across the Spider-Verse'ı izlerken sürekli onun tarafını tuttuğumu fark ettim. Evet, bu pençeleri olan ve vampire benzeyen, her bir yanıyla ben kötü karakterim diye bağıran arkadaşı. Kötü karakterleri sevmek ve onlara hak vermek başka bir şey, doğrudan kötü karakterin tarafını tutmak çok başka bir şey. Bu çok sık başıma gelen bir şey değil. Ben genelde ana karakterlerinden haz etmediğim için bunu shonenlerde çok sık yapıyorum. Neyse. Hatta öyle ki filmi izlerken sık sık "Lan bu Miguel kötü adam değil ki" deyip durdum. Haksız da değildim. Miguel Green'in daha karanlık tonlarında gezen bir kontrol manyağı. Kendi paralel evreni yok olduğu için multiverse'ü korumayı kendine görev edinmiş ve evrenlerin bütünlüğünü sağlamak için gerçekleşmesi gereken olayların ne pahasına olursa olsun gerçekleşmesi gerektiğini savunan biri kendisi. Bunu yaptığı için de her evrende ölmesi gereken kişilerin ölmesi gerekiyor. Onları kurtarmak demek o gerçekliğin yok olması anlamına geliyor. Miles'ın bir anomali olduğunu ve bütün multiverse'ü tehdit eden Spot'un oluşmasının da nedeni olduğunu düşünürsek, Miguel'in Miles'a olan düşmanlığı pek de anlaşılmaz değil aslında. Filmi izleyenler yorumlarda bu konuyla ilgili görüşlerini yazarsa çok mutlu olurum. Videoyu bitirmeden değinmek istediğim son şey ise kötü karakterlerin gerekliliği. Senaryo yazımının temeli karşıtlıklar ve çatışmalar üzerine kuruludur. Bunu da sağlayabilmeniz için ana karakterinizin karşısına birini koymanız gerekir. Kötü karakter her şeyden öte bu işlevi görür. Kötü karakter karşıtlığı, karşıtlık da iyi karakteri yaratır. Bazılarından ne kadar nefret etsek de kötülere ihtiyacımız var. Onlar olmasa iyilerin ne amacı olur ki? Joker olmadan Batman'in, Darth Vader olmadan da Luke'un bir önemi yok. Gölge olmadan ışık, ışık değildir. Işıksız da gölge olmaz. Işık ve gölge birbirlerinin ayrılmaz birer parçasıdır. Gölge ışığı biçimlendirir ve onun en güzel hatlarıdır.
I don't want to kill you. What would I do without you? No. No, you. You complete me.
Toparlamak gerekirse, günümüz kötülerinden çok memnunum. Onları herkes kadar fazla sevemesem ve sık sık genel görüşe ters düşsem de eski tip saf kötülerdense günümüzdeki gibi her biri birbirinden farklı olan kötüleri tercih ederim. Peki sizin en sevdiğiniz kötü karakter kim? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum ayrıca. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.